2025 Aile Yılına özel tüm ailelere yönelik mobilya sektöründe %15, beyaz eşya sektöründe %5 olmak üzere evli çiftlere özel indirim yapma taahhüdünde bulundu.
Bunu Türkiye'de ilk biz yapıyoruz yani.
Toplumunun, Türk milletinin temel taşı aile. Sistemli bir şekilde, sistematik bir şekilde Türk aile yapısına yönelik bir saldırı olduğunu 10 yıllardır fark ediyoruz. Aile yapısını bozmaya yönelik, aileyi, toplumun temel taşı dediğimiz aileyi parçalamaya yönelik çeşitli gayretlerin, teşebbüslerin dahili ve harici sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Bu noktada aile yapımızı güçlendirecek, aileyi yeniden kurmaya teşvik edecek, özellikle gençlerin yeniden evlenmelerini teşvik edecek bu tür faaliyetlerin çok önem arz ettiğini biliyoruz hepimiz. Bu noktada ticaret odamızın önderliğinde tüm sektörlerin beyaz eşya, mobilya başta olmak üzere bir ev kurmada, yuva kurmada ihtiyaç olan, gereksinim olan eşyaları temin eden bütün sektörlerin bu kampanyaya katkı sunmaları çok önem arz ediyor. Arkadaşlarımıza da her birine teşekkür ediyorum. Adana ilk defa böyle bir şey Türkiye'de başlatmış oldu. Adana'nın bir özelliği olması lazım. Adana Türkiye'nin bir numaralı ili. Dolayısıyla her şeyde öncülük etmesinde biz mutluluk duyuyoruz. Aile gibi bir önemli konuda da Adana'nın öncülük etmesi Adana'ya yakışan bir durum. Ben bütün konuya emek veren, gönül koyan, gönüllerini katan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şükranlarımızı sunuyoruz. O zaman imzalayalım hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün mağazaları, bunu gördüğünüz mağazalarda genç evlenenlere, evli çift, yeni evlenenlere indirim olduğunu bileceksiniz, bulacaksınız inşallah.